Türkiye'nin doğayla iç içe en özel bölgelerinden biri olan Çanakkale Saros Körfezi'nde Cennet Koyu'nun hemen yanında, ormana sınır, denize sıfır kilometre mesafede muhteşem bir arazi yatırımı fırsatı sizleri bekliyor. Tinyköy projelerimizin tamamı bir sene içerisinde yüzde yüz ile yüzde iki yüz arasında prim yapmaktadır. Ekoturizm anlayışıyla hazırladığımız bu projemizde doğanın sunduğu tüm güzellikleri korumak, keşfetmek ve ileriye yönelik ciddi bir yatırım fırsatına dönüştürmeyi hedeflemekteyiz. Cennet Koyu'na komşu bu proje, Kabatepe Limanı ve Orman Kampı, Anzak Koyu ve Çanakkale Şehitleri Anıtı gibi tarihi ve turistik bölgelere yakınlığıyla dikkat çekiyor. Bugünün bir telefon veya kısa süreli bir tatil parasından yarının turizm bölgesi olacağı kesin olan bir otel arsasına. Tinyköy ile geleceğinize güvenle yatırım yapın. Gelecekte doğayla barışık bir yaşamın kapılarını aralayın.